Bir diğer sorumuz popo büyütme operasyonu iyileşme süreci nasıldır? <clears throat> Popo büyütmeyi eğer yağ ile yapıyorsak bu daha ziyade liposuction bölgelerinin iyileşmesiyle ilgilidir. Çünkü yağ enjeksiyonu yaptığımızda popo bölgesinde hastanın herhangi bir ağrısı vesaire bir şeysi yoktur. Sadece oturmayı biz regüle ediyoruz. Hasta yatarken yüzü koyun yatıyor, otururken uyluğun arkasına bir yastık kullanıyor poposunu havalandırmak için. Eğer protez kullanıyorsak kas içine yapıyorum. Bu durumda da <clears throat> birkaç hafta özellikle merdiven inip çıkmayı biz kısıtlıyoruz. Çünkü popomuzun arkasındaki kas özellikle merdiven inip çıkarken kullandığımız bir kas ya da çömelirken. Dolayısıyla hastayı çömeltmiyoruz. Merdiven inip çıkmasına izin vermiyoruz. Aşağı yukarı 2 hafta geçtikten sonra merdiven inip çıkmasına izin veriyoruz ama çömelmesine bir ay kadar izin vermiyoruz. Protez ameliyatından sonra birkaç gün biraz ağrısı oluyor hastaların ama kısa sürede bu ağrı geçiyor ve birinci haftadan sonra rutin hayatlarına yavaş yavaş dönüyorlar.